Yılın Paralimpik Engelli Sporcusu takımı. Tabii bizim bu takımla Tokyo'da çok özel hatıralarımız var. Golbol Kadın Milli Takımı.
Golbol Kadın Milli takımımız geliyor. Onlar yürekten tarih yazan bir takım. 2016 Rio Olimpiyat Oyunları, 2020 Tokyo son iki Paralimpik oyunlarında altın madalyayı sırtladılar, göğüslediler. Ve 2022'de yine bir ilke imza attılar. Dünya şampiyonu olarak ve şu anda da dünya sıralamasında bir numara olan bir takımdan bahsediyoruz. Çok değerli sporcularla hepsi bir arada burada Gillette Milliyet, yılın takımı, yılın sporcusu, yılın paralimpik engelli takımı ödülüne layık görülüyorlar. Bu güzel birliktelik. Değerli kaptanımız, mikrofonu sevgili Sevda ile mi paylaşalım? Kim temsil etmek ister değerli takımımızı?
Sevda aynı zamanda gol kraliçemiz. Bütün organizasyonlarda en fazla gol atan.
Rekorlar kraliçesi.
Evet, evet.
Evet.
Dünyanın en iyi golbol oyuncusu. Buyurunuz.
Öncelikle birbirinden değerli misafirlerimiz, hepiniz hoş geldiniz. Böyle bir platformda bulunmak ekibim ve kendim adına çok mutlu ve gurur verici. Böyle ödülü oylarıyla bizlere layık gören herkese çok teşekkür ediyoruz. Her başarı olduğu gibi bu başarılarda elbette kolay bir şekilde kazanılmıyor. Fedakarlıklar, zorluklar, emekler ama biz hep birlikte bunları aştık. Hiçbir zaman pes etmedik ve hep hedef koyduk. O hedeflere hep birlikte ulaşmak istedik ve sonucunda bütün başarılar geldi. Golleri attıysam bütün ekibim adına attım, bütün Türkiye adına attım. Bizlere bütün desteğini hiçbir zaman esirgemeyen bakanıma ve bakanlık ailesine, ailemize ve golbol camiamıza çok teşekkür ediyorum. Herkese iyi akşamlar diliyorum.
Tarih yazan takımımıza kocaman alkış, yürekten tebrik ediyoruz. Yılın Paralimpik engelli takımı, Golbol Kadın Milli Takımımız.